Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün sizinle çoğu kişinin kafasını karıştıran ve ilişkilerde derin yaralar açan bir konuyu çok detaylı şekilde ele almak istiyorum. Erkekler neden aniden soğur? Bu sorunun etrafında birçok yanlış anlamalar ve duygusal karmaşalar vardır. Çünkü kadınlar genellikle erkeğin soğumasını bir anda olmuş bir olay olarak algılarlar maalesef ki. Oysa bu süreç aslında zamanla biriken ve gizlenen duyguların dışa vurumudur. Bunu daha iyi anlamak için psikolojik alanda önemli bir yere sahip olan John Bowlby'nin geliştirdiği bağlanma teorisini hatırlamamız gerekir. Bowlby çocuklukta oluşturduğumuz bağlanma biçimlerinin yetişkinlikteki ilişkilerimizi doğrudan etkilediğini söylüyor. Güvenli bağlanan bireyler sağlıklı ilişkiler kurarken güvensiz bağlanma modelleri özellikle kaçınan ve kaygılı bağlanma, uzaklaşma ve soğuma davranışlarına maalesef yol açabiliyor. Bu bağlamda modern ilişki terapisti Esther Perel'in vurguladığı gibi ilişkilerde görülmek ve anlaşılmak arzu ve yakınlığın temel taşlarını oluşturmaktadır. Ve biyoloji uzmanı Dr. Helen Fisher, aşkın kimyası ve hormonları ilişkideki rolünü bilimsel verilerle açıklıyor bize. Şimdi size gerçek bir danışan örneği üzerinden erkeklerin uzaklaşmasının nedenlerini detaylıca anlatacağım. Bir danışanımın hikayesi. Ben burada başka isimler kullandım. Ayşe 32 yaşında. Hayatında kendine güvenen, bağımsız bir kadın. 3 yıldır birlikte olduğu Mehmet'le ilişkisi başlarda çok iyiydi. Birlikte çok zaman geçiriyorlar. Gelecekler hakkında bazı planlar yapıyorlardı. Ancak son 6 ayda Mehmet'te belirgin bir değişim başladı. Ayşe'nin telefonlarına geç cevap veriyor. Bazı buluşmaları iptal ediyor. Eskisi gibi yakınlık göstermiyordu. Ayşe bu değişimi anlamaya çalıştı. Ancak Mehmet mesafesini hep korudu.
Ayşe'nin içinde bir boşluk, yetersizlik ve derin bir endişe belirdi. Kafasında çeşitli senaryolar yazmaya başladı. Acaba başka biri mi var? Beni artık sevmiyor mu? Ben mi bir hata yaptım? Bu sorularla boğuşurken ilişkileri gitgide daha zorlu bir hal aldı. Birinci neden, kendini değerli hissetmeme. Erkekler kadınlar gibi sözlerle değil, hislerle beslenirler. Eğer kendilerini ilişki içinde sürekli eleştirilmiş, geri planda ya da yetersiz hissederlerse duygusal olarak kapanmaya başlarlar. Esther Perel ilişkilerde arzu ve yakınlığın partnerin kendini görülmüş hissetmesiyle beslendiğini söyler. Bu his eksik olduğunda bağ zayıflar ve uzaklaşma başlar. İkinci neden, aşırı baskı ve kontrol. Sürekli nerede olduğunu, ne yaptığını sorgulamak erkeğin özgürlük alanını daraltır. John Bowlby'nin bağlanma teorisine göre güvenli bağlanma özgürlük ve alan içerir. Aşırı kontrol kaçma eğilimini maalesef ki tetikler. Erkekler baskıya karşı sürekli tepki verirler. Duygusal olarak mesafe koyarlar. Üçüncü neden, monotonluk ve heyecan kaybı. En çok yaşanan olaylardan en önemli madde. Doktor Helen Fisher'ın araştırmaları aşk hormonları dopamin ve oksitosinin yeni deyimler ve sürprizlerle tetiklendiğini gösteriyor. Sürprizlerin, küçük jestlerin ve yeniliklerin eksikliği duygusal bağın zayıflamasına neden oluyor. Ayşe ve Mehmet'in ilişkisinde de zamanla heyecan azaldı, bağ koptu. Dördüncü önemli nedenlerden bir tanesi kişisel stres ve özgüven düşüklüğü. Nedir bunlar? İş hayatı, maddi sorunlar ve ailevi yükler. Erkeklerin özgüvenini zedeler maalesef. Bu durum ilişkide yatırım yapma isteğini azaltır. Özgüveni azalan erkekler duygusal olarak çekerler kendilerini.
Beşinci neden, görülmemek ve anlaşılmamak. Erkekler duygularını açıkça ifade etmekte zorlanabilirler. Ama anlaşılmak isterler. İlişkide partnerin dünyası merak etmenin bağlılığı güçlendirdiği duygulardır ve vurgulardır. Sadece kendi derdinizi anlatmak, karşı tarafı dinlememek uzaklaşmayı hızlandırır. Burada çokça yapılan hata. Bu durumda çokça yapılan hata. Erkek soğuduğunda kadın daha çok ilgi gösterir. Daha fazla mesaj atar, sorular sorar, ısrar eder. Ama bu erkeği geri getirmek yerine daha çok uzaklaştırır. Doğru yaklaşım nedir peki? Ona alan tanıyın. Nefes alanı verin. Sorgulama ve suçlamadan uzak durun. Kendi özgüveninize yatırım yapın. Kendinizi sevin. Erkekler ayakta dik duran kadınlardan hoşlanırlar. İlişkiye heyecan ve yenilik katın. Profesyonel destek almaya değerlendirin. Tek başınıza halledemediğiniz yerde bir terapist aracılığıyla bunu düzeltme imkanınız var. Danışan örneğimin devamını söyleyeyim size. Ayşe zamanla bu durumu anladı. Mehmet'i zorlamadan kendi hayatına odaklandı. Hobilerine yöneldi. Sosyal hayatını zenginleştirdi. Bir süre sonra Mehmet Ayşe'deki bu olumlu değişimi fark etti. İletişimleri yeniden açıldı. Bağları yeniden güçlendi. Sonuç olarak erkeklerin soğuması anlık bir olay değil, süregelen bir süreçtir. Bunu doğru anlamak ve sabırla doğru adımları atarak ilişkinizi kurtarabilirsiniz. Ben Meral Uçarı. Daha fazla içerik için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sevgilerimle.